Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız?
Hadi yaklaş buraya tavası, bitmiyor sigarası, biptimin zıvanası, patlattı kolonları. Kamerası, altında makinası, hazırlanıp çıktığında kulaklıktan al o gazı. Ama gerçekten öl ya da gerçekten sür. Mercekte polisler beni Bodrum'da gör. Her cepte bozuklarım var kanki dön. on liralık benzinle yirmi dakika dön. Bu benim en deli halim.
Bugün arkadaşlar e, biliyorsunuz C B R iki yüz ellimi satmıştım. Bugün geldim Bülent'ten onu alıp gazlamaya. Hep motovlog istiyordunuz. Uzun zamandır da GoPro'yu alıp böyle elimle konuşmuyorum. Ve uzun zamandır bir motor introsu da paylaşmıyoruz. Değil mi Akın?
Aynen. Bir paylaşmak lazım.
<laughs> Alışık değiliz o yüzden şu anda. Motorumuz burada. Neden Bülent'e sattığımı zaten biliyorsunuz. Demiştim size. Yani çok yakın bir arkadaşıma satacağım. Yabancıya vermeyeceğim. Hem çok fazla motorda emek olduğu için hem de istediğimiz zaman yine alıp gazlayabileceğimiz, video çekebileceğimiz bir motor olsun diye bu şekilde yaptık.
Yabancı birisine gitmemiş oldu.
Çalıştıralım. Şöyle bir ısınsın motorumuz. Biz de biraz gazlayalım bakalım. Motovlog çekmeyi unuttum uzun zamandır. Bir motovlog çekeceğiz. Deneyeceğiz bakalım nasıl oluyor. Havada kararıyor bu arada. Karanlık olabilir. O zaman biz yola çıkalım. Şöyle ışığımızı da açalım. Fena. Bu arada uzun zamandır motora binmediğim için eldivenlerimi bulamadım evde. O yüzden eldivensizim. Aga. Motor kullanmayı unutmuşuz be. Aynalarımız her zamanki gibi kapalı. Aa arkadaşlar merhaba, nasılsınız ya? Ha, görüşmeyeli nasılsınız? Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ome. Bugün e, A K ile birlikte dışarıdayız. P U B G oynuyoruz. Akın benzin buldun mu kanka? Depoya koyacağım.
Kanka yok bende.
E, bunu anlayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunu sadece eskiler bilir. Gerçi fazla da eski değil ya. Ama ben de motovlog çekmeyi
Normal bir şey.
<laughs> özlemişim aslında. Ya gel Akın ya. Biraz gazlayacağım. Aa yine mi benzin yok?
Aga motorla gazlamayı özlemişim ya. Sinyal yak. Sağa dönüş. Ayak freni. Yan bir şekilde. Evet aynen böyle. İçimdeki enerjiyi biraz atayım mı arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ki daha fazla motovlog gelsin. Ee, bir de yine beğenirseniz yorumlarda da yazarsanız bir sonraki videoda <laughs> bir sonraki videoda Doğukan'ın iki bin on dokuz R yirmi beş ile gazlayabilirim. İstiyorsanız yorumlara yazın bakalım, onu da bir test edelim. Nasılmış falan filan. Daha önceden kullanmıştım zaten ama videosunu çekmedim. Onunla da bir gazlarız, test ederiz. Biraz daha gaza basayım, araba geliyor. Motor biraz daha açılmış. Güzel. Oo, yine geldik Maltepe sahilimize. Etraf size şu anda acaba karanlık mı gözüküyor ya? Karanlık olmaması lazım. Biz çok net görüyoruz ama GoPro inşallah güzel çekiyordur. İnşallah ya. Hava kararıyor çünkü. Şimdi ben biraz gaza basmak istiyorum. Ama haberlere de çıkmak istemiyorum ya. Şimdi millet neler yapıyor, bir şey olmuyor. İnşallah. Yani neden motora, yani şimdi bir de şöyle söyleyeyim. Neden motovlog çekmediğimi buradan anlayın. Dışarıya çıktığım zaman, video çektiğim zaman ben gaza basmadan duramıyorum. E şimdi gaza basarız veya teker yaparız, bir şey yaparız. Yine haberlere çık, uğraş dur, cezalar ye, mahkemelere çık falan filan. Bunlar uğraştırıcı şeyler. Saçma sapan haberlere çıkalım, ondan sonra trafik magandası, trafik teröristi falan filan böyle şeyler söylenmesin yani. Burası Türkiye abi. Ne yapalım? Motorda gazlamayı ama harbiden özlemişim. Keşke özgür bir şekilde gidebilsem. Hadi Akın kapışalım. Akın hadi seni bekliyorum, gel.
Yine bir kırmızı ışık. El freni çekiyorum. Normalde eski videolarıma bakarsanız burada tekere çekiyoruz, ileriye doğru gidiyoruz.
Kalkıyor mu?
Yarış mı? Akın.
Boş atarsa saymam.
Ne?
Boş atarsa saymam.
Ben bilmem. Ama cıbır saplar. Ya cıbır yine sapladı ya. Yeni kasa C B R iki yüz elli hoşça kal. Benzinimiz bile yok be. Yedek depoda gidiyorum. Her an yolda kalabilirim. Ya Bülent, bu nasıl bir anahtarlık ya? Ben cıbır çizilmesin diye anahtarlık takmazdım. Sen anahtarlık takmışsın, buraları hep çizmişsin. Aga eskiden bu yollardan kırmızı C B R iki yüz elli ile, önceki siyah C B R iki yüz elli ile, bin R R'la, Z X on'la hepsiyle videomuz var. Yani ileride bir gün sattığım motorla ödünç alıp buradan yavaş yavaş gidebileceğim aklıma gelmezdi. Yani Z X on'lardan, bin R R'lardan düştük düştük ve şimdi bu haldeyiz. Aga keşke istediğim gibi kullanabilsem motoru. Şu ana kadar kimsenin canına, malına, bir şeyine zarar vermediğimiz halde bir sürü trafik cezaları, bir sürü mahkemelere çıktım. Hala da uğraşıyorum. Yani, e, otuz bin kadar bir para cezası ödedim. Ve bir daha yaparsam daha kötü şeyler olacak. O yüzden normal kullanıyorum ve artık araba videoları falan çekiyorum. İstemiyorsunuz bazılarınız ama isteyen kısım da çok fazla, istemeyen de çok fazla. Artık yani ikiye bölündü. Arabacılar ve motorcular. Kanalda her türlü istek, takipçimiz var. Biraz daha gaza basabilir miyim arkadaşlar? Ve şuradan dönelim ya. Yeter bu kadar. Karanlık oldu.
Ve bu motovlogu da yani siz istiyorsunuz diye çekiyorum arkadaşlar. Normalde araba modifiyesi falan devam edecektim ama baktım yorumlara motor motor motor. Ya dedim takipçilerimi kıracaksam kendi kalbimi kırayım. Ve bugün yine motorun üstündeyiz. E dediğim gibi arkadaşlar yine videoyu beğenip yorumlarda yazarsınız. Sonraki videoda yeni kasa R yirmi beşte gazlarız. Bakalım nasıl gidiyor falan test ederiz. Hem de Okan'ın motorunda egzoz da var. Sesli bayağı. Onda da bir motovlog deneriz ya. Motovlog çekmeye çekmeye konuşmayı unutmuşum yani. Çünkü motovlogda insan kendi kendine kaskın içinde konuşuyor. Ama yani beş yüz bin takipçiniz varsa kendi kendinize konuşmuyorsunuz aslında. O zaman benzinciye gidelim. Hem benzin alalım hem de videomuzun sonuna gelelim. Olur mu arkadaşlar? Olur mu? Tamam. Hadi o zaman. Derdin ne senin? Cıbır mı istiyorsun? Cıbır cıbır. Cıbırda. <laughs> Bela. A K nerede ya? A K yavaş geliyor galiba. Hadi Akın, seni bekliyorum. Ve geliyor. Neyse biz de sağdan girelim. Arkadaşlar, nasıl videolar istiyorsunuz? Söyler misiniz?
Kışkırtma yapayım mı? Ha? Kime kışkırtma yapayım yazın. Ali'ye mi yapayım? Kadir'e mi? Bedran'a mı? Akın'a mı? Bülent'e mi? Onların arasından uyuz olduğunuz kişileri yorumlara yazın. Biliyorsunuz arabada bana kışkırtma yapmışlardı. Ee, Kadir'le Bedran. Onlara uyuz oluyorsunuz, onların ismini yazın. Uyuz oluyoruz bunlara diye. Bülent'e uyuz oluyorsanız Bülent'i de yazın. Bülent'e yazık ama lan. Bülent iyi insan. Ama yine de iyi insana kışkırtma yap, delirt onu diyorsan yine yazabilirsiniz. Akın da yazabilirsiniz ya da Akın'ı yazmazsanız Akın'la birlikte onlara kışkırtma yaparız. Çünkü bana yani yardım edecek biri lazım kışkırtmada. Akın bana yardım etsin bence. Akın'la kışkırtma yapmayayım. Gel ben benzin alayım şuna.
Aha benzin mi?
Benzin yok. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Video fikirlerini de aşağıya yazın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hadi.
Hadi emanet.
Allah.
Abi ilk yorum kalp atar mısın?
Tamam o zaman dostum, ben sana kalpte atarım. Sen yeter ki takip et beni. Ben her zaman buradayım. Her daim video atarım. Her zaman motovlog çekerim. Motoru da ölümüne sürerim. Ha, haberin olsun.